Selamlar arkadaşlar. Yakuza Kiwami 2'de substory'lere devam ediyoruz. Şimdiki substory'miz Kyushu. Kyushu'da bu Kyushu'ya gidip bir tane bir şey yediğimizde substory'miz başlayacak. Şimdi selamun aleyküm hocam.
いらっしゃいませ。
Ulan artı 50 ne lan? Boş olarak gelin ki daha iyi yiyebilin. Bu iyi bak. Gel. Ulan dur lan. Ha şunu bir ye, Allah Allah. Şimdi bunu yedikten sonra tam çıkarken
さあ、行くか。
ありがとうございました。
adam bize işte diyecek. İsmini sorabilir miyim canım? Kiryu. Sen uğradığın için teşekkürler. Bu ben Raymond'a kalbimi koyuyorum gerçekten. Ruhumu koyuyorum.
ああ。
Aynen evet. Soupy Sidekick isimli. Evet. Kyushu'nun regular bir müşterisi oldu.
いらっし ゃいませ。
Düzenli bir müşterisi ol diyor. Bütün menüyü yememiz lazım ki Kyushu'nun düzenli bir müşterisi olalım. Evet mesela. Hops dur. Şimdi.
ありがとうございました。
Ne demek canım, hadi bay bay. Evet şuradan gidip iki şimdi geri kalan o 3 tanesini de yediğinizde
いらっしゃいませ。
abimiz bizimle
うまいな。
bonus mu aldık lan, ne oldu?
あ り がとうございました。
Bir şey oldu herhalde de. Evet şimdi ne demek canım? Öyle dediğimizde ne? <laughs> Keşke bütün müşteriler senin gibi olsun. Tabii canım, ne demek ya. Ay ay. Evet. Ki şuraman bizim de böylelikle şey arkadaşımız oldu. Şimdi bunun da bize yararı dokunacak ileride. Başka substory'lerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.